Merhaba arkadaşlar. Mitsubishi A S X. Ee, size çakmaklı sigortasının nerede olduğunu göstereceğim. Şimdi öncelikle şu kapak arkadaşlar. Bu kapağı e, şuradan şöyle açtık. Evet, şu şekilde göstereyim. Şöyle elimin e, kameranın girdiği kadarıyla şu on beşlik sigorta arkadaşlar. Şu bir, iki ve üçüncü sigorta. Şu on beş on sigorta arkadaşlar. Bakın şu an çalışıyor. Çakmaklığımız. Şöyle göstereyim. Kırmızı ışığı yanıyor. Bu da ee, şöyle görünüyor mu? Evet, ee, patlayan sigortamız. Çakmaklı sigortamız bu. on beş amper bir sigorta. Şoför kapısının yanındaki e, sigorta panelinde arkadaşlar. Mitsubishi A S X.